Oyun Mobile kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Google Play'de yeni çıkan oyunlardan bir tanesi olan e, Ölümün Yüz Şekli diye bir oyun oynayacağız. Daha yeni indirdim, hiç açıp oynamadım bile. İzlenim videosu olacak, size tanıtmak için açtım oyunu. Gördüğünüz gibi çok uğurlu bir aile. Başlayalım. Oyun güzel, daha bir hafta bile olmadı yükleneli o Google Play'e geleli. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aileyi kurtarmaya çalışıyorum. Öyle bir oyun. Güzel. Google Play'e ölümün yüz şekli yazıp indirebilirsiniz. Adam ölmek üzere. O kadar hayvan gibi yersin tabi ölürsün. Heh. Tamam, balığı da öldü. Level up. Seviye atladı. altı yüz doksan yedi. Kaç üçtü? sıfır üç müydü? Kaçtı ya? Hiç dikkat etmedim ya, ne bileyim. Bir git ya. Bir elde oynayalım, ne oldu? Arkadaşlar bu nasıl bir oyun ya? Geber ya Rabbim. Değişik ve zor oyun hiç. Heh, öldürdün mü? Başa mı sardı? Şimdi bir rakam gelecek. Zehir sizi indi, içirmeye çalışacağım. Bunu iç kardeşim, yoksa gebereceğim. Heh, aferin. Tamam, sen de sabahtan beri ne içiyorsun? Tövbe yarabbim. Heh, tamam mı? Aferin. Uğursuz bir aile herhalde. iki yüz doksan beş seksen yedi. Heh, tamam. Ördek açıldı. Ördek neymiş? Anlamadım ha, anladım. Heh, tamam, güvenle geçebilirsin babacık. <laughs> Heh. Şunu da burnu akıyor. Ne yapmış? Kaç dakika olmuş orada arkadaşlar? Üf ya. Yine öldük. Param yok ki yavrum. Ne açacağım ya? Tamam. Ananı s- e Arap. Ben bu aileyi çok güzel öldüreceğim arkadaşlar. Bu kesin bir şey. Tamam, sen her, her şeyi içiyorsun. Tamam. Bu ne lan? Türkçe olsa çok daha iyi olacak oyun. Oğlum ben seni ne yapacağım anlamadım ki ya. Bu ne lan? Tamam. Eksi. Tamam, bu da açıldı. Tamam. Geri zekalı, önüne baksana. Tamam, bir ördek de. Bu ördek ne böyle her dakika açıldı. Değişik bir şey. Tamam. Rahatça seç. Allah babayı ye. Bunu anlamadım arkadaşlar. Vallahi bu çok karışık bir şey ya. Ne oldu? Tamam. Tamam mı? Ha. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu da yapmam lazım. Nasıl? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun böyle. İndirmek isterseniz Google Play'den indirebilirsiniz. Bu sadece izlenim videosu, seri falan değil. Dediğim gibi arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.